Bugün sizlerle bir tane kola oyunu oynuyoruz. Böyle garip bir tane şey. İçinde mentos atıyorsun, kazanmaya çalışıyorsun. Bir mentosumuz var. Şey olsun. Şuraya atalım. At. Heh. İyi aldık herhalde. Matematik oyunu oğlum bu. Şimdi zürafayı geçtik herhalde. Daha 9 metreyim. He abi şey yapacağız. Burada zürafayı geçtim. Sonra da sıradakini, sıradakini, sıradakini. Bölümler var işte. Ay'a kadar gideceğiz. Aşağıda ayı gördünüz herhalde. Abi gerek yok, gerek yok. Ben 500 paramı alırım. Bastım, bastım. Şöyle. Hocam. Abi reklam da çıkarmazsın ya videoda. Şey mi şuna mı koysak? 3 tane 5. Güzeldir herhalde. Şurada da altta herhalde boya var. 15 çok fazla ya. Allah Allah. Böyle. Şöyle abi. Alalım. Yok bir şey geliştirmeyelim ya. Aha. Bana bu güzel geldi, 20. Oy diye geldi. Çarpı 20 oldu. Lan ne oldu demin? Geldik arkadaşlar. Bastık. Abi tamam, geldik geldik. Bana 13 mantıklı geldi ya. Atalım şunu. Azıcık bir şey geldi. Ne bu oğlum 13? Asla geçemeyiz biz. Şöyle paramızı alalım. Bir daha yapıyoruz. Neyse artık. Abi nereye güzel gelir? O 3 tane 12 süper gelir. Ama o kadar da süper gelir mi? Evet, inanılmaz gelir. 25 koysaydık azıcık bir şey. Geçtik Kız Kulesi'ne hocam. Gerek yok bize artık. Kız Kulesi yok. Giza diye bir yere geleceğiz şimdi. Giza piramidini. Gel Giza'ya, Giza. Giza hocam, Giza'yı ver bize sen. Biz Giza'yı geçeriz. Depoyu arttıralım. Bunlar var yani.
Abi tamam. Başlayalım. Şimdi şey yapalım. Bu mükemmel. Bu mük. Mük mük. Bize müktür. Art var ya, aldık. Aldık. Direkt geçtik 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 geçtik. Abi geçtik mi? Geçtik değil mi? Geçtik. Geçemedik mi? Oha ya. Geçiyorduk ama. Nerede? Ne güzel olur. Şu güzel gelir ya da bu. Bana bu daha iyi geldi. Aha. Tabii ki de 4 oğlum. Burada en güzeli 4 geldi bana. Abi diğer tarafa gitti lan. Gitti. Gitti. Yerinde daha iyi. Abi. Tamam, kötü oldu şu anda. Kabul ediyorum. Ne yazık ki. Topla diyelim. Aha, bu bana şey geldi. 2 tane 14. Oha, çok az. Geçeriz, geçeriz abi, geçeriz, geçeriz. Abi, abi, abi. Lan çok az kalmıştı be. Neyse neyse. Alırız biz. Oha. Yaptık bunu da, depoyu yine arttırdık. Şu 40 ya. Ama bu da güzel geldi ama 40. 40 ya, 40 iyidir. Oy diye geldi. 80 oldu. Patlat hocam, patlat. Oo, geçtik geçtik. Piramidi ne hızlı geçtik biz de ya. Biz bugün oyunu bitiririz ya. Allah Allah. Oyun kralı oluruz biz. Birazdan biz oyunun kralıyız yani. Siz merak etmeyin, birazdan biz kralız. Kesinlikle. %100 eminim, biz birazdan oyunun kralıyız. Bakın. Şimdi şeyi artıralım. Şunu şu kadar yapalım. Max oldu şu anda. Max. 45 bölü 6 da güzel geldi bana. Neyse, kötüymüş ama. Aa, at. Yes, böyle. Bırak şunu. Tam 106.
Tamam, 106 geçtik ki biz geçtik. Geçemedik mi? Ama tek seferde çok ilerledik. Ben şu anda baya, oha, baya gerilerdeyim ama ben. Kaç milyardayım oğlum ben? Tamam, bunu da max yaptık. Oha, bu süper geldi bana. Ama ben bunu seçiyorum, 13.
А, это на машинке катаешься, да? Катается молодец.
Bu ne oğlum? Kaybettik be.
Ну,
Ne bu oğlum? Neyse. Şu anda ben neredeyim?
Дали нервы.
Yuu. Ben şu anda 286 metredeyim. Aha. Ayvayı yediniz. Bunu al. Çarpı 20.
Мышки да?
Koy. 80 oldu. Ne yazık ki geçemedik değil mi? Geçemedik. Geçemedik. Geçemedik yani. Başka bir açıklaması yok. Geçemedik abi biz. Yine yapıyoruz. Abi bunu arttır. Arttırdık. Hadi ne var? 75 bölü 3, yani bu daha iyi olur. Oha deriz. Gel 99. Yine geçemedik değil mi? 99 oldu, yine geçemedik. Süper bir şeydi ya abi bu.
Туман.
Ben neredeyim? He, ben buradayım.
Ай!
Abi bir türlü geçemedik burayı ya. Bir daha arttır.
Иди сюда.
Sonra da şuradan biz şuraya atalım. Bir de böyle olur.
Иди сюда, не снимай.
Bir bırakacağız. Böyle bir arttı. Bir geldik. Bakmıyorum. Geldik geldik. %100 eminim geldik. Geldik mi? Gelemedik mi? Oha! Abi oha diyorum. Gelememişiz. Max oldu. Artık. Abi ben bunu attım. Bana ne?
На тебе три карандашик, на.
Abi oha oha dur oha oha oha. Dur oha. Çok oldu bu biraz.
Прыгалки, прыгалки.
Abi biraz depo yaptık. Acaba biraz garip olmadı mı bu? Geçtik bitirdik bile ya biz. Oha, iyice arttık. Biz ayı bile geçeriz ya. Ayı geçeriz diye düşünüyorum. Daha bir kule daha var. Ondan bir kule daha. Aa, biz bugün bitiririz ya videoyu. Ay oyunu. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Tamam. Abi bak. Yüze getirir miyiz? Getiririz. Hadi.
Çok geldi şu anda da. 100'e getirdik sonuçta. 153 oldu direkt yani. Abi geçtik deme, geçtik. Hadi. Ya neredeyse geliyordu be. Ama arttık yine de. Paramızı alalım. Abi, bir şey yok mu? Hani bir şey? Şunu yapalım. Heh, onunla çarptık.
Ай! Ай!
Üstüne ne yapacağız?
Ай!
Abi bana iki tane iki.
Ай!
İki tane iki ya.
На маму подивись. Мама! Де мама? Поперся.
8 eder bu ya. Nasıl? <gasps> Abi neden oraya düştün? Lan ne oldu demin? Oha, üstten bir tane daha düştü.
Це бляха було.
Depoyu büyütmeliyiz.
Що це бляха було, блін?
Depoyu büyütmeliyiz abi.
Кіля оце.
Anladık, depoyu büyütmeli.
Кіля ти робити?
Ben depoyu büyütmedim lan.
А? Де бабуль?
Geri gel. Geri gelme yok mu? Abi of, geri gelme yokmuş lan oyunda.
Де воно було?
Bir oyunda geri gelme olmaz mı? Rastgele bir de şuna koyalım. Ah.
Ось воно. Де воно було?
Şimdi bir de şuraya. Hayır.
По углам ходіть. Я понимаю, ну де воно було?
Aç. Depoyu büyüteceğim ben ya. Abi böyle olmaz ki. Depoyu büyütmezsek bu daha çok daha yukarı gitmez ki.
Ти мама сбрила вообще. Задолбал бабацай, блін.
Şöyle.
Пораскладывай на столе на том херню всяку.
Şöyle. Depoyu büyüt.
Сюда йди.
Depoyu büyüttük şimdi. Bu süper geldi bana.
Сюди йди, на.
Yaparız biz. Oy.
Задолбал, блядь.
95 varmış lan.
Помыть пошел.
Oyun kasacak. Aç.
Твою мать, скільки нервів сюда надо, блядь.
Oha oha oha, gitti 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 gitti. Ya geçiyorduk be. Neredeyse
Скільки сюди сил надо вложить.
Oha. Lan daha yakın değil miyiz biz? Allah Allah. Depoyu büyüt. Allah. Abi reklam. İzlemez, doğru doğru. İzlemedi abi. Oha.
Ще щось робить.
Şuna koyalım.
Це ж мислі на кожні 5 минут.
Abi koyduk. Ne oluyor oğlum buna?
Ходи щось роби, а.
Oha. Çok olmadı mı?
Depoya sığmaz oğlum bu. Sığmadı dediğim gibi. Sığmaz. İmkansız. Ya geçiyorduk abi be. Geçiyorduk, geçiyorduk. 419'uz şu anda, paramızı alalım. Oh para. Paramızı aldık. Şunu büyütelim.
Хоть пальцем бы на палки
Şöyle. 2 4 çarpı 50. Mis. Oy. Ama depoya yetmez bunlar be. Biz demin süper bir şey yaptık da. Yo yo. Ya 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 ya. Nedir bu be? Oha, hala bir şey geliştiremiyoruz. 200'e koyalım, ne fark eder? 200'e koysak ne fark eder? 300'e koysak ne fark eder? Bayağı yükseldi bu arada. Oyun çökecek oğlum. Oyunu bırak. Cihaz çökecek ya. Ama depoyu yükseltmeliyiz be. Oğlum ver sen şu bize. Ver oğlum sen bize. Aa geldi. Depoyu yükselt. Ne diyelim? Abi bu süper. Attık. Oy. Geldi. Tam 207 şu anda. 207'de geçer. Geçti tabii. Geçtik abi.
Kestim.
Süper geçtik. Süperiz, tamam. Basalım şunu.
Pislik.
Tamam arkadaşlar. Abi şunu alalım. Aldık, 10.000 olduk ya. Depoyu büyüt. Şunu büyüt. Tamam. İyi. Ben buna bas yapsam. Allah. Ay. Deli gibi yağıyor oğlum bunlar. Kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Hadi kazandık mı? Kazandık mı? Kazandık mı? Az kaldı ama. Çok az kalmıştı. Harbi çok az kalmıştı. Yok ya. Abi.
Ne fark eder ya? Neye koysak ne fark eder? Zaten 125 oluyor ama bizim depoyu büyütmemiz lazım hocam be. Depoyu büyütmemiz lazım. Depo. Depoyu büyüt. Gereken bu.
Ти чуєш чи ні?
Aha, depoyu büyüt. Tamam, depoyu büyüttük.
Чай сюди йди.
Tamam. Bana bu yok. 2 tane 14 süper gelir ya. Oy. Bu kadar Mentos da iyi. Beşeniz şu anda. Lan azıcık oraya gitti be. Aldık biz. Aldık, %100 eminim aldık ya. Aldık, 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 aldık değil mi? Aldık, aldık. Aldık değil. Aldık mı? İnşallah almışızdır. Alamadık mı? Oha! Depoyu biraz daha büyüt. Depo büyüdü. Sıradaki şeye. Geç. 6 çarpı 50. Yallah. Düşünmeden yap. Yaptık, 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 yaptık. %100 eminim yaptık. Kesin yaptık, yaptık. Evet. Oldu hocam. Bizde böyle işte. Ya ben bugün oyunu bitiririm bence ya. Bana oyun kolay geldi. Allah Allah. Zor gibi değil de kolay geldi.
Ну, нормально, давай.
Şuna bas, şuna bas. Tamam. İnanılmaz oldu. 7 çarpı kaç olsun? 20. 7 çarpı 20 olsun. Şöyle 7 çarpı 20. Bizim için bunlar az mı? Değilmiş. Değilmiş.
Давай.
Çok yükseldik biz.
Постав йому.
İyice yükseldik. Abi geç.
Постав йому машинку, він зараз стане, нервничать буде. Постав йому машинку.
Şunu atacağız ya illaki. He, attık. En güzeli de hangisi? Bu. Azıcık oradan gitti be. Hainlere bak. Zaten 85 oldu. Güzel bir şey de olmadı ki hocam. Azıcık bir şey. Gelemedik ki. Gelemedik hocam. Hocam. Gelemedik biz hocam. Bizim şunu arttıralım. Ama bizim şunu arttırmamız lazım. Ben hemen arttırıp geliyorum. Arkadaşlar tamam. Şu ikisini max ilerlettim şu. Tamam. Başlayalım biz. Ne var ne yok.
Bana bu daha mantıklı geldi. 8 çarpı 14. Ama mantıksızmış. Bayağı mantıksızmış. Bayağı bir bayağı bayağı bir mantıksızmış. Ama bizim bunu geçmemiz gerekiyor. Geçeceğiz hocam. Ben niye bastım demin ya? 30'a basalım, yapalım. 30 olduğunda zaten oy olur. Ya bırak bırak. Direkt 200 oldu. 240 oldu. Yaptık biz bu işi bence ya. Yaptık mı? Yaptık mı? Yes. Biraz ilerledik. Biraz ilerledik hocam. İyi oldu, iyi, süper. Süper ilerledik bence. Abi free diyor hala ya. Ama bu güzel geldi. Azalsa da bana ne? Yine daha çok artı. Oradan bir de 35'ini artıyor. Bas. Bas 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 abim. Bas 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 bas. 97 oldu be. Süper abi. Oy oy binayı. Ya geçiyorduk be. Geçiyorduk geçiyorduk geçiyorduk. Bir dahakinde kesin geçeriz. Bir dahakinde kesin geçiyoruz var ya. Var ya %100 eminim kesin geçeriz. Bunu böyle yapacaksın. Böyle bir artacak bir. Geçemedik. Geçemedik. Geçemedik hocam. Bakmaya gerek yok. Geçemedik. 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 Yüzde var ya, geçemedik biz. Geçemedik.
Ти чуєш чи ні?
Buna bakalım. Buna. Şu anda depo max. Max abi. Max. Max.
Чи ти не можеш витерпіти?
En max. İki tane 15 güzeldir. Bas. Dal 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 dal. Abi bir şey olmadı. Bir şey fark etmedi ki. Bir şey fark etmedi ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eğer ya dur bir tane daha yapalım. Belki olur. Belki olur. Hadi şunu arttıralım. Bakın deniyorum bunda. Artı 30 diyelim.
Hadi dedik dedik. Hadi bir çıkaralım. Gidin siz, gidin gidin gidin. 200'e çıkın, 200. Olmadı be. Neyse arkadaşlar, eğer bu kola oyunun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.